Kurbanını yurt dışında keseceklere bir uyarı. Kurban keseceklerin 3 gün gittikleri ülkede kalmaları, kişi başına 5 kilogram et getirmeleri ve etlerin vakumlu ambalajlarda olması gerekiyor.
Yaklaşan Kurban Bayramı öncesi kurbanını yurt dışında kesecekler için bir dizi önlemler alındı. Amaç vatandaşın sağlıklı et yemesini sağlamak ve yerli üreticiyi korumak. Trakya Gümrük ve Ticaret Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada bayramı fırsata çevirmek isteyenlere izin verilmeyeceği vurgulandı.
Vatandaşlarımızın 3 hususu bilmesi lazım. Birincisi, yani en az 3 gün bir kere şeyde kalmaları gerekiyor yurt dışında. Yani Kurban Bayramı'na gidip kesip aynı gün gelirse o eti getiremez. Ayrıca etler kesinlikle vakumlu ambalajlarda gelecek. 3 tane kuralımız. 3 gün vakumlu ambalaj ve 5 kilo. Maalesef Kurban Bayramı'nı fırsata çeviren bazı tüccarlar var.
Geçen yıl yapılan kontrollerde belirlenen kuralları taşımayan 5 ton ete el konulmuştu.